Selamlar. Şimdi Mehmet arkadaşımızın ikinci el olarak aldığı Ibanez Prestige model gitarı. Gitarda bazı makyaj sorunları vardı. Buralar cila parçalanmıştı. Ağaca inen kısımlar vardı. Switch dağılmış. Bridge'de bu edgezero bridge'de vidalar bu şekilde korozyon olmuş, paslanmış, boyaları kabarmış, dökülmüş. Aynı şekilde yüzey kaplamasında da. Buradaki vidalar da entonasyon, yani saddle'ları tutan entonasyon vidaları da zaman içerisinde alyan takılan alyanla ayar yapılırken kanallar sıyırıyor ve bir süre sonra yalama oluyor. Dolayısıyla bu vidaları bunlar görsel amaçlı. İşlevselliği ile ilgili çok büyük sıkıntı yok ama görsel olarak sıkıntılı. Bu vidalar da işlevsel olarak sıkıntılı. Yani detaylı bir entonasyon yaparken alyan kullanımında sorun çıkartıyor. Bridge'deki bu çalışmayı yapmak için ve aynı zamanda bridge'in bütün temizliğini yapmak için bu saddle'ları, bu vidaları söktüğümüzde burada itici yaylar var. Bu yerlere dikkat etmek lazım. Şunların altında. Bu itici yaylar, onları dışarı aldık. String holder'lar var. Düşenler, onları buraya ayırdım. Tel sıkma blokları var ya. Şuradakiler. Onlara dikkat etmek lazım. Bir de burada söyleyeceğimiz aynı zamanda bu blokla yüzeyin ilişkisini sağlayan vidalar var. Saddle'ların altında. Tabi bunları da kontrol etmek lazım. Bu sistemde zaman içerisinde bağlantı parçaları gevşiyor ve akor stabilitesi açısından ciddi sıkıntılar doğuruyor. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Bir de işte bu en büyük sıkıntı bu tip bridge'lerde. İki tane bu ana gövdeye saplanan vidalara değen yüzeyler. Şuradaki sert yüzeyler zaman içerisinde deforme oluyor. Bunları da çok hafif elmasla düzeltebiliriz. Daha düzgün çalışması için. Şu an bunda çok ciddi bir deformasyon yok. Arkadanki durumu gösterelim. Bu arada bridge'in nasıl söktüğümüzle ilgili de bir kısa bilgi verelim. Bu iki tane ana sert yayları, şu tutucu vidalar var. Yayların kanalına girdiği vidaların söküp bu yayları bu şekilde çıkartabiliriz kontrollü bir şekilde. Aynı şekilde diğer yayları da geriye doğru çalıştıran Yaylar. Tabii ben söktüğüm için şimdi tekrar göstermek durumunda kaldım. Takarken bu şekilde takabilirsin. Çıkartırken bu şekilde dışarı alıp daha rahat çalışmak için, aynı zamanda temizliği daha düzgün yapmak için. Evet. Bu parçalarla ilgili olarak da aynı zamanda bu tip parçaların satışını gerçekleştirdiğimiz gitarparça.com sitesinden bu parçalara erişebilirsiniz. Ibanez'in orijinal paketleri içerisinde gelmiş bu vidalar. Bunlardan eski vidalar. Biraz önce de anlatmıştım. Yüzey kabarmış, okside olmuş, işte korozyon olmuş, içine kadar işlemiş. Aslında bunları değiştirdiğimizde bridge gayet sıfır bridge gibi. Biraz da temizlik yaptım ben buna detaylı. Biraz daha yapacağım şu kanallara. Yeni vidayı bu şekilde taktığımızda bridge rengi Cosmo Black. Cosmo Black yok galiba. Bu sebeple black olan modelini uygun olacağını söyledi. Evet, manyetiklerle de örtüşüyor. Olabilir. Yani bu sonuçtaki zevk işi. Ama orijinali Cosmo Black. Ama tabii bunun kozmoluğu kalmamış. Ozmo olmuş. Evet. Bunları takacağız. İşte takmadan önce içeriye daha önce çıkarttığımız bu itici yaylar vardı ya. Şu yayları. Burada onun zaten yeri var.
Bunu nasıl takıyoruz?
Şurada bir pin gibi çıkıntı var.
Bir saniye, bir dakika.
Yayı oraya oturtuyoruz.
Görevin.
Bu şekilde. Yayı buraya oturtup da bunu düz tutup bridge'i, yani düşmesini bu şekilde, artık bu şekilde çalışmış oluyor.
Hı, tamam.
Yani bu da böyle bir sistem yapmışlar. Yeni bir sistem. Sonra da buradan puluyla beraber vidayı taktığımızda, tabii biz bunu sökmemiz, bütün bunları çıkartmamızın sebebi bütün bu saddle'ın alt bölgelerine fırçayla, gerek diş fırçası, işte gerek diğer farklı uzunluklarda fırçalarla güzel girdik. Varsa kalıntı, pislik, onları bir takım solüsyonlarla temizledik. Şimdi pırıl pırıl oluyor. En son biraz daha polish malzemeyle de parlatıp daha düzgün hale gelmesi sağlayacağız. Bu vidaları da değiştireceğiz. Onun da varmış galiba, değil mi?
Evet.
Tuğba Hanım getiriyor onlardan. 2L2 kodlu entonasyon vidaları. Onları da değiştireceğiz.
Sonra tekrar bridge'i yerleştireceğiz. Şimdi devam ediyor muyuz?